Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Başlıktan da anlayacağınız üzere cheesecake yapacağız. Aslında bu cheesecake değil, labne yok içinde. Ee, sadece ferahlatıcı bir lezzet. Şimdi bunu açalım. Bir paket burçak bisküvi. Hepsini içine koyuyoruz. Şimdi robottan çekeceğim. Bir paket burçak bisküvinin içine yüz gram margarin ekliyoruz. Evet. Şimdi kek kalıbımızı alıyoruz. Kelepçeli olanı. Ve içine bu karışımımızı döküyoruz. Evet, tartımızı yaptım şu anda, alt tabanını bu şekilde. Şimdi bunu dolaba koyacağız ve dolapta e, biz işlemlerimizi halledene kadar duracak. Sonra kremasını üstüne dökeceğiz.
Arkadaşlar şimdi kremamıza geçtik. İlk olarak beş bardak su ekliyoruz. Bunun içinde beş bardak var. Bir bardağını kullanmıştım çünkü. bir litre altı bardaktan falan çıkıyor zaten. Ardından şekerimizi ekliyoruz. bir su bardağı şeker. bir su bardağından iki parmak eksik irmiğimizi koyuyoruz. üç kaşık nişastamızı koyuyoruz. Ve bunu ocağa alacağız. Koyulaşana kadar karıştıracağız. Ardından e, koyulaştıktan sonra, göz göz olduktan sonra daha doğrusu e, altını kapatacağız ve vanilyasını ekleyeceğiz arkadaşlar. O zaman şimdi ben ocağa gidiyorum. Evet, ocaktan aldım. Bu şekilde kopkoyu oldu. Sonra içine vanilyamızı döküyoruz. Şekerli vanilyamızı döktük. Ve karıştırıyoruz. Bisküvi yaptığımız tabanı evet, gördüğünüz gibi bu şekilde yaptım. Şimdi bunu oda sıcaklığında soğumaya bırakacağım. Ve üzerinin jelini yapmaya başlayalım. İlk önce suyumuzu, bir su bardağı suyumuzu ekliyoruz. Ardından ben vişneli yapacağım. Vişne suyumu ekliyorum. Ve üç kaşık üç kaşık nişastamı koyuyorum. bir, iki, üç. Ve sonra beş kaşık şekerimi koyuyorum. bir, Pembe oldu. Şimdi bunu ocakta kaynatacağım. Ocakta kaynattıktan sonra tekrardan size gösteririm zaten. Gördüğünüz gibi muhallebi kıvamına gibi, yani jel kıvamına geldi. Muhallebi demişim. Jel kıvamı oldu şöyle gördüğünüz gibi. Kaynadıktan sonra zaten koyulaşıyor. Koyulaştıktan sonra da ocaktan alabilirsiniz. Şimdi bunu biraz soğusun mu desem ya da soğumadan direkt üstüne koyalım çünkü şey olabilir. Evet, şimdi jelimizi döküyoruz. Tekrar süsleme için devam edeceğiz. Bu soğuması gerekiyor şimdi. Kalıbımdan çıkardım arkadaşlar. Bu şekilde duruyor. Şöyle göstereyim. Bu da yaptığım sunum. Bu şekilde sunum yaptım ben. Eğer videomu ve tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.